Merak ediyorum, bir ilişki yaşarken amacın ne? Bir yol arkadaşın olsun o mu yoksa ego sahibi olmak mı? Bir çift evleniyor. Deli gibi aşık birbirine. Yıllarca aşk acısı çekmişler ve bunlar evleniyorlar. Evleniyorlar. Oh artık hayat bizim. Artık beraberiz. İki gönül bir arada diye tam sevinecekler. Aradan bir hafta geçmiş daha. Daha bahçelerine bir çiçek ekmemişler ki kralın adamları geliyor. Kadın nasıl anlayacak? Sevgi görmesi lazım. Adam eve varıyor ve karısına diyor ki seni çok seviyorum diyor. Kadın da görsel olduğu için o da işi geliyor diye evi temizlemiş, düzenlemiş, sofrayı güzel güzel süslemiş, sofrayı hazırlamış. Çünkü görsel ya, sevgisini görsellikle ifade ediyor. Bir ilişki yaşarken biz karşı tarafı neye göre seviyoruz? Bir kısım özelliklerden dolayı severiz değil mi? Yani mesela deriz ki güler yüzlü, merhametli, karizmatik, tebessüm ediyor deriz. O özelliklerden dolayı onunla bir araya geliriz, sevgili oluruz ya da evleniriz. Ama bazen aklımızda şey vardır. Yani ben bunu nasıl olsa ileride değiştiririm. Yani bir kısım özelliğini sevmiyorum ama ileride değiştiririm diye düşünürüz. Şifacı diyor ki evet bunu çözebilirim. Ama diyor bunu çözebilmem için bana dağ aslanın yelesinden 3 kıl getirmen lazım. Nasıl bir eş ki anlatabileceğini biliyor değil mi? Yani şöyle demiyor. Ya ne oldu anlatsana. Hele bir anlat ondan sonra uyursun demiyor değil mi? O da onu anlıyor. Temel komadadır. Karısı da yanı başında bekliyor. Ve Temel diyor ki karısına, bir gün trafik kazası yaptım. Hastanede gözümü açtığımda sen yanı başımdaydın. Vuruldum bir gün ve sen yine yanı başımdaydın. İflas ettim. Ekmek alacak parasız günlerim oldu ama sen yine yanımdaydın. Ve şimdi komadayım ve bakıyorum yine yanımdasın. Ve yıllardır fark edemedim. Şimdi fark ettim. Ya sen ne uğursuz bir kadınsın. Arkadaşlar olaylar olur. Mesele olayların olması değil. Mesele onu nasıl yorumladığın, ona nasıl baktığın. Belki kadıncağız kendisine çok fedakarlık yapıyor düşünüyor. O sırada gururlanıyordur değil mi kadın? Evet onu da ben yaptım. O sırada yanındaydım. Bu sırada o kadın tam gururlanacakken Temel ne diyor? Sen ne uğursuz bir kadınsın. Bir ilişki yaşadığın, beraber yaşadığın bir kişi belki bir travma geçirmiştir. Çocukluk travması yeniden zihninde beliriyordur. Onu fark edemeyebilirsin ve olayı nasıl yorumladığımız önemli. Güzel dostlar, bir gün bir çift evleniyor. Deli gibi aşık birbirine. Yıllarca aşk acısı çekmişler ve bunlar evleniyorlar. Evleniyorlar. Oh artık hayat bizim. Artık beraberiz. İki gönül bir arada diye tam sevinecekler. Aradan bir hafta geçmiş daha. Daha bahçelerine bir çiçek ekmemişler ki kralın adamları geliyor. Ve diyorlar ki eli silah tutan herkes askere. Ve damadı arkadaşlar gözünün yaşına bakmadan, ben daha evleneli bir hafta oldu, bunları dinlemeden alıp götürüyorlar. Tabii arkada gözü yaşlı bir gelin var. O kocası ne zaman gelecek bilmiyor. Ama bekliyor onu, sabırla bekliyor. Bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor, 3 ay geçiyor, bir yıl geçiyor, 2 yıl, 3 yıl bekliyor. Ve sonunda kocası geliyor. Kocası geliyor ama gönderdiği kocası değil. Gözünde o sevgi yok. Gözünde o ışık yok. İşte yemek hazırlıyor, çok yemeğe yaklaşmıyor. Beraber yemek yemiyor kadınla. Kadınla beraber aynı yatağa girmiyor. Gönderdiği kocası yok, geri gelen aynı kişi değil. Artık savaşta nasıl bir travma geçirmişse. Tabii arkadaşlar kadınlar biliyorsunuz bir şey kafaya koydu mu mutlaka yapacak. Ben kocamı nasıl iyileştiririm bunları düşünmeye başlıyor ve bir şifacıya gidiyor. Şifacıya gidiyor.
Şifacı diyor ki evet bunu çözebilirim ama diyor bunu çözebilmem için bana dağ aslanın yelesinden 3 kıl getirmen lazım. Ve ben o 3 kılla kocana bir büyü yaparım. Ve ondan sonra kocan eski haline gelir. Kadın arkadaşlar bunu duyar duymaz hemen çıkıyor oradan, koşuyor. Kendi evine doğru gidiyor, hazırlıklarını yapıyor ve dağ aslanı bulacağı bir yere gitmesi lazım. Ve 4 gün yürüyor arkadaşlar. 4 gün dağ aslanı bulmak için dağlara yürüyor. Bir mağarada dağ aslanını buluyor. Ama tabii aslan bu aslanın yanına nasıl pat diye varabilir misin? Bir sistem bulman lazım. Onun yelesinden 3 kıl alacaksın. Ve birinci gün mağaranın önüne bir miktar et koyuyor ve kendisi uzakta bir yere saklanıyor. Aslan eti yiyor. Kadının da kokusunu alıyor ama kükrüyor, sağa sola bakıyor, kadını göremiyor. Etini yiyor. İkinci gün kadın bir parça daha et koyuyor. Yine uzakta bir yere saklanıyor ama dünkü kadar uzak değil. Bu defa biraz daha yakın. Aslan eti yiyor, kadının kokusunu da alıyor. O bir yandan da o etin oraya gelmesinin o aldığı kokuya bağlı olduğunu hissederek etini yiyor ve yine uykusuna dalıyor aslan. Üçüncü gün kadın yine bir et koyuyor ve bu defa yakın bir yere, daha yakın bir yere saklanıyor. Aslan yine eti yiyor, yine kadının farkında ama çok da araştırmıyor. Çünkü o et ondan dolayı geliyor. Ve dördüncü gün kadın elindeki son et parçası arkadaşlar, artık son. Bundan sonra yok. Onu koyuyor aslanın önüne ve kendisi etten 1 metre geride duruyor. Aslan anlıyor. Kadın ondan bir şey bekliyor. Et yiyor ve aslan kadına karşı başını eğiyor. Sanki durumu anlamış gibi. Kadın da geliyor, yelesinden 3 kıl alıyor arkadaşlar. Uçarak koşarak şifacıya gidiyor. Şifacıya gidiyor ve 3 kılı veriyor arkadaşlar. Şifacı diyor ki arkadaşlar, bu kıllar gerçekten dağ aslanın yelesinin kılları. Sen diyor çok büyük bir iş başardın diyor. Sonra pencereyi açıyor arkadaşlar. 3 kılı üflüyor. Kadın diyor ki ne yaptın? O 3 kılla hani büyü yapacaktı. Kanın kocam normale dönecekti. Şifacı diyor ki arkadaşlar, büyü falan diye bir şey yok. Sen ki diyor bir aslanı anlayabilmiş bir kadınsın. Bir aslanın durumunu anlayabilmişsin ve onu yola getirmişsin. Evde kocanı mı anlamayacaksın? Ve arkadaşlar kadın eve gidiyor. Aylar geçiyor. Aylar sonra o kadar mutlular ki. Evet, bahçelerine güller çiçekler ekmişler. Çocuklarını büyütmeye başlamışlar. Mutlu bir yuvaları var. Sen aslanı anlamışsın. Arkadaşlar bazen olabilir değil mi? Şimdi bir ilişki yaşarken biz karşı tarafı neye göre seviyoruz? Bir kısım özelliklerinden dolayı severiz değil mi? Yani mesela deriz ki güler yüzlü, merhametli, karizmatik, tebessüm ediyor deriz. O özelliklerden dolayı onunla bir araya geliriz, sevgili oluruz ya da evleniriz. Ama bazen aklımızda şey vardır. Yani ben bunu nasıl olsa ileride değiştiririm. Yani bir kısım özelliğini sevmiyorum ama ileride değiştiririm diye düşünürüz. Yani onu o olduğu için sevmek ya da onu anlamak yerine bizim kafamızda bir resim vardır ve karşımızda ilişki yaşadığımız kişiyi ben nasıl olsa o hale getiririm diye düşünürüz. Bazen şöyle olur arkadaşlar. Mesela birisi çok cömert evlenirsin. Sonra aynı kişiye dersin ya bu adam çok savurgan ya. Ailesine çok yardım ediyor. Halbuki sen o cömertliği sevmiştin belki. Ya da çok tebessüm eden birisi ise şey dersin yani bu herkese tebessüm ediyor ya. Herkese mavi boncuk dağıtıyor bu ya. Ama sen zaten o tebessüm eden birisi olduğu için sevmiştin belki de. Ya da çok merhametli dedin. Çok merhametli bir insan aynı zamanda bir öfkeli olabilir değil mi?
Merhametli olduğu için çok öfkelidir belki. Bizler arkadaşlar karşımızdaki kişiye genelde ona bir şey anlatmaya çalışırız. Onu zihnimizdeki resme getirmeye çalışırız. Merak ederim, bir ilişki yaşarken amacın ne? Bir yol arkadaşın olsun o mu yoksa ego sahibi olmak mı? Karşı tarafa hükmetmek ve egomuzu beslemek mi? Neyin muradın? Ya senin bir hayat arkadaşın var, senin bir yol arkadaşın var ve arkadaşımla beraber bu yolda yürüyorum. İyi kötü beraber bir yolculuk yapıyoruz. Bu mu? Yoksa egonu tatmin etmek mi? Ve bazen şey deriz arkadaşlar, yani bak şu adam böyle yapmış ya da şu kadın böyle yapmış, birisiyle kıyas etmeye çalışırız. Bütün mesele şudur güzel dostlar. Bir insan değiştirmek istiyorsan onu anlaman, birinci adım anlaman. Anlaşılan herkes değişmeye başlar zaten. Bir kısım örnekleri verilir ya arkadaşlar. Bir gün bir arkadaş şöyle bir şey anlattı. Hocam dedi, bir konuyu öğrendim ve çok hoşuma gitti dedi. O da şu, Peygamber Efendimiz eve gitmeden önce eve haber gönderirmiş. Sorun bakalım evde bir ihtiyaç var mı? Evde bir ihtiyaç varsa onu alır öyle gidermiş. Eve vardığı zaman da dermiş ki benim yapabileceğim bir şey var mı? Zevcesi de dermiş ki arkadaşlar, siz istirahat buyurun ya Resulallah. Biz evdeki işleri yaparız dermiş. Arkadaş diyor ki bu olay benim çok hoşuma gitti. Ben de diyor ondan sonra bunu duyduktan sonra eve gitmeden önce diyor eşimi arıyorum. Bir ihtiyaç var mı diye soruyorum. O söyleyince diyor alıyorum ne ihtiyaç varsa. Sonra eve vardığımda da Peygamber Efendimiz'in yaptığı gibi eşime diyorum ki evde benim yapabileceğim bir şey var mı diye sordum. Eşim de dedi ki salonu süpürürsen temizlersen iyi olur dedi. Ben de salonu temizledim. İkinci gün gene eve gitmeden önce telefon ettim. Gene sordum. Gene bir ihtiyaç varsa aldım. Ve eve gittim. Dedim ki benim yapabileceğim bir şey var mı? O da dedi ki bugün balkonu temizlersen mutlu olurum. Ben balkonu da temizledim. Üçüncü gün Peygamber Efendimiz öyle yapıyormuş. Ben de çok hoşuma gitti. Aynısını ben de yapıyorum. Üçüncü gün gene aradım. Gene bir şeyler istedi. Gene eve vardım. Gene yapabileceğim bir şey var mı dedim. Gene bir iş verdi. Sonra ben kadına dedim ki ya bak ben Peygamber Efendimiz'in yaptığını yapıyorum. Ama sen Ayşe validemiz yaptığını yapmıyorsun. Sen bana istirahat et demiyorsun. Böyle örnekleri veririz değil mi? Ya şu kişi böyle yapıyormuş. Peygamber Efendimiz böyle davranmış. Ya mesela düşünseniz arkadaşlar, ilk vahiy geliyor. Peygamberimize ilk vahiy geliyor ya, hayatında bildiği bir şey değil. Çok şok edici bir şey değil mi? Şaşırtıcı bir şey. Ve nereye gidiyor arkadaşlar? Eşine gidiyor. Gideyim de kankama anlatayım, sırdaşıma anlatayım, bir arkadaşıma paylaşayım değil. Gidiyor ilk önce eşine anlatıyor. Ve eşine diyor ki anlattıktan sonra üşüyorum diyor, üstümü ört. Nasıl bir eş ki anlatabileceğini biliyor değil mi? Yani şöyle demiyor. Ya ne oldu anlatsana. Hele bir anlat ondan sonra uyursun demiyor değil mi? O da onu anlıyor. İşte senin eşinin ya da ilişki yaşadığın kişinin bir travması olabilir. Çok büyük bir problem yaşamış olabilir. Sen eve geldiğinde ya da karşılaştığında içinde farklı bir derdi olabilir. Derdin onu anlamak mı yoksa zihnindeki resme ilişki yaşadığın neyse, yani bir erkek bir kadın nasıl olur dediğin bir resim varsa o resim haline mi getirmek mi? Ve arkadaşlar karşı tarafın dilini anlamak çok önemli. Mesela hani biliyorsunuz görsel insanlar, işitsel insanlar, dokunsal insanlar dediğimiz insanlar var. Ve sen biriyle berabersin. Diyelim ki sen görselsin, eşin işitsel. Şimdi sen konuları anlatırken görsellik kullanarak anlatacaksın ya da hayatın anlamı seninle görsellikle beraberdir. Ama eşin içinde mesele işitsellikle alakalıdır. Yani şöyle bir şey düşün. Mesela bir kadın diyelim ki görsel, diyelim ki adam da işitsel. Adam sevgiyi nasıl anlayacak arkadaşlar? Hep işitmesi lazım. Sevgi sözcükleri, kelimeleri işitmesi lazım. Kadın nasıl anlayacak? Sevgi görmesi lazım. Adam eve varıyor.
Ve karısına diyor ki seni çok seviyorum diyor. Kadın da görsel olduğu için o da işi geliyor diye evi temizlemiş, düzenlemiş, sofrayı güzel güzel süslemiş, sofrayı hazırlamış. Çünkü görsel ya, sevgisini görsellikle ifade ediyor. Adam da işitsel olduğu için kelimeler lazım, o sevgiyi nasıl anlayacak? Mesela böyle bir arkadaşın var, bir arkadaşın eve gittin ki yenge çok güzel sofra hazırlamış. Sen de arkadaşına diyorsun ki ya yenge seni çok seviyor ha, baksana nasıl bir hazırlık yapmış. Adam diyor ki ya bakma diyor böyle yaptığına. Ben bununla yıllardır evliyim. Bana bir defa diyor seni seviyorum demedi. Ve aynı adam karısına sevgisini sunacak ya, neyle sunuyor? Sevgi sözcükleriyle sunuyor değil mi? Kadın ne diyor? Anca konuşuyor, anca konuşuyor. Beni bir yemeğe çıkarttığı var mı? Bir hediye verdiği var mı? İki taraf da birbirini çok sevmesine rağmen arkadaşlar birbirini anlayamayabiliyorlar. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü birisi İngilizce konuşuyor, biri Fransızca konuşuyor. Birisi görsellikle konuşuyor, birisi işitsellikle konuşuyor. Dolayısıyla güzel dostlar, ilişki yaşadığın kişi seni çok sevmesine rağmen, sana çok değer vermesine rağmen, seni çok önemsemesine rağmen dilini anlamıyor olabiliriz. Birinci mesele anlamak. Karşı tarafı anladığımız zaman sonrasında o da bizi anlayacak. Kural bu arkadaşlar. Önce anlamaya çalış, sonra anlaşılmaya. Kural bu arkadaşlar. Önce anlamaya çalış, sonra anlaşılmaya. Anlaşılmanın şartı anlamak. Karşı tarafı anlamaya başladığımız zaman hayat birden güzelleşmeye başlayacak. Ve gerçekten kimsenin hayatı kolay değil arkadaşlar. Herkesin çocukluğu nasıl geçtiği, gençliği nasıl geçtiği, şu hale gelene kadar neler yaşadı bilmiyoruz. Travmalarım var bilmiyoruz. Ve kendi zihnimizde bir hayat var, karşı tarafı ona uydurmaya çalışıyoruz. Neyin peşindesin? Egonu tatmin etmek peşinde misin? Yoksa güzel bir yol arkadaşın var, onu hatasıyla, doğrularıyla, yanlışlarıyla, güzellikleriyle beraber kabul mü ediyorsun? Yoksa zihnindeki hale dönüştürmeye mi çalışıyorsun? Şifre basit. Eğer karşı tarafı anlarsan o da seni anlar. Güzel dostum, beni böyle sevgiyle, ilgiyle takip ediyorsun. Sana minnettarım. Ve bu kanalı sayende büyütüyoruz. Abone değilsen abone olduğun için, eğer videoyu beğeniyorsan, şu anki anlattıklarımı beğenmişsen beğen butonuna bastığın için, hatta çok beğenmişsen teşekkür ederim butonuna bastığın için sana minnettarım. Her zamanki gibi sevgiyle kal güzel dostum. Hatta aşk ile kal, hatta tutkuyla kal.